Neredeyiz? Tabii ki de Bombacı Zeydan'dayız. Sokağa çıktık. İnsanlara soracağız. Bombacı Zeydan'ı takip ediyorsanız benden bir adet bomba kazanırsınız. Teşekkür. Bombacı Ze- Zeydan'ı takip ediyor musun?
Her gün.
Her gün. O zaman benden bir adet kazandınız.
Kendimi her gün kendimi her gün eve kadar takip ediyorum.
Ediyor musun?
Veriyor mu bedava?
Ediyorsan t- ver. Evet, bakalım arkadaşımız takip ediyor mu?
Ben senin samimiyetine inanıyorum. Arkadaşın ediyormuş.
Bakalım. Vallahi Ben de gözüküyor.
Abi bakalım.
Bakalım arkadaş ediyormuş takip.
Ben ediyorum.
İkisine birer tane verelim. Afiyet olsun gençler.
Sağ olun. Tam geliyorduk.
Tamam, ikramımız olsun, para ödemeyin.
Görüşmek üzere, bay bay. Ee, Bombacı Zeydan'ı takip ediyor muydunuz? Gösterebilir misiniz? Eğer takip ediyorsanız benden bomba kazanırsınız.
Bomba.
Dur bak abi, hatta dün fotoğrafını çekmiştim, hatırlıyor musun?
<laughs> O zaman benden bir bomba. Şöyle. Siz hangisini istersiniz? Şöyle vereyim ben size.
Önceden
Pardon, merhabalar. Bombacı Zeydan'ı takip ediyor muydunuz?
Takip ediyorum.
Arkadaşımız takip ediyormuş. Evet. Takip etmiyormuş maalesef.